Dağıtmazlardı.
Pirinç pilavını. Hmm.
Doğru bildiğin kaşığıyla dağıtırlardı.
<laughs>
Yani o kadar az yani.
Evet, evet.
Verilen mevcut.
Devlet güç durumdaydı o zaman.
Mevcuta göre. Bazen bir şey gelirdi. Bayramda şunda bunda bir irmik tatlısı gelirdi.
Hmm.
O da öyle. O da aynı. Kaşıkla çorba yemek yediğin kaşıkla. Kepçeyle yok, imkan yok. Görmedik biz hiç.
Devlet zayıf durumdaydı işte o zaman. Hem de savaş dönemi. Savaştan çıkmış İkinci Dünya Savaşı'nın buhranlı ekonomik durumundan.
Evvelinde de zayıf da onda da. O anda değil.
Evet.
Evvelinden de zayıf zaten.
Hı hı.
Evvelinden de zillermiş.
Zaten bütçe açıklığı sebebiyle terhis ettiler ya işte.
O bütçe açıklığı da şey tabii o da olmuştur ya. Ama evvelinden yok zaten ya.
Hmm.
Evvelinden gelmiyor. Yok. Askerde biz soruyorduk da gitmeden evvel. Yo, içinden pirinci ara bul.
<laughs> Hmm.
Çorbanın mercimeği ara bul. Kaşığa bir tane içine gel gelir ya gelmez.
Doğru.
Soğan pişer, sadece soğan. Keşke soğanı içinde bulsak ise.
Hmm.
Su.
Hmm.
Kaşığına soğan gelmez hiç. Yine kaşıkla aldın mı bir iki değer, ondan sonrası yok. Soğanın suyu. Patates çıkar. Patates de aynı.
Hmm.
Bir kepçe, bir doğranma, patatesin doğranmasının bir tanesi gelirse ne âlâ. Yoksa o da yok. Bir tane yet gelir ya gelmez kepçeye.
Yani.
Yani yemeğe dağıtırken bu.
Hı hı.
Nöbetçi olmaz tarafından dağıtırken senin kepçeye bir tane ya gelir ya gelir. Ama iltimas eder orada elinden daldırır getirir arkadaşına falan verir, başka yoksa hala sıradan dayıtmadan gelmezdi hiç. Patatese gelmezdi, bakardık içinden. Suyunu yerdik.
Hmm.
Soğanın öylesine.
Pirincin taneleri tek tek gelir.
Evet.
Sayılmaz, sayılır yani.
Yokluk yılları.
Öylesine. Mercimek.
Hı hı.
Mercimek çorbası verirlerdi çokça. Tüm mercimek çok ezilmiş değil.
Hı.
Siyah şeyi, yeşil mercimek var ya, ondan.
Hı.
Birçok şey ya 8-10 tane mercimek ya gelir ya gelmez. Gerisi su.